Bahar dizisinin yeni bölümü yine olaylarla dolu olacak. Öncelikle Timur ve Efsun cephesine bakalım. Timur'un yaptığı hareketler izleyicilerin tepkisini çekse de bu gidişatın kaçınılmaz olduğu belliydi. Aldatan bir insanın yeniden aldatabileceği gerçeği bir kez daha gözler önüne serildi. Yeni bölümde Timur, Efsun'la olan ilişkisini sürdürmek istese de vicdanı kendisini rahat bırakmayacak. Ancak Timur yine dürtülerine yenik düşecek ve bu durum sadece onunla sınırlı kalmayacak. Aziz Duras ve Seren ilişkisi de bu olaylardan olumsuz etkilenecek. Büyük bir yüzleşmenin ve Timur'a yönelik ciddi tepkilerin bizi beklediğini söyleyebiliriz. Evren cephesinde ise ameliyat sırasında yaşanan bayılma olayı herkesin aklına tek bir soru bıraktı. Evren'in durumu ne olacak? Neyse ki Evren hayatta kalacak ama cerrahlık kariyeri tehlikeye girecek. Bu süreçte Bahar Evren'in yanından bir an olsun ayrılmayacak ve tedavi sürecinde ona destek olacak. Evren de yaptığı hatanın farkına varıp Bahar'ın söylediklerine kulak verecek. İkilinin bu süreçten güçlenerek çıkacağını düşünüyoruz. Sizce yeni bölümde neler yaşanır? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olun.